Herkese selamlar. Saatlerimiz şu an dört buçuk ve ben yeni bitirdim T Y T Kimya'yı. Bir günde bitireceğim dedim. Ee, ve bitti. T Y T Kimya full tekrar ilk başta videolarını izlemiştim. Bu kitabı yeni almıştım. Yani aslında hiç kullanmamıştım. Ve bu şekilde bütün kitabı baştan sona hallettim. Bazılarını, bazı testleri bıraktım. Full şey olanları mesela. Şu an o kadar uykuluyum ki arkadaşlar, özür dilerim. Yani bu şekilde bitti. Bak mesela bunu boş bırakmışım falan bu şekilde arkadaşlar. Ee, bundan sonra bundan üç D'den soru çözecektim. Çözmeye başladım. Ama işte, e, bitiremedim yani. Maksimum kaç test? on bir, yedi sekiz test çözdüm. Gerisi kaldı ve yani bunları çö-, çözmeye çalışsam iki günü bulurdu. Bu şekilde. Ee, bunu bitirdim. Birazcık test çözdüm. Artı T Y T kimya denemesi attım. beş, bu çok kötü bir yayılmış ya. Bu bayağı kötü. Hem şey kare kod falan okuttum. Hiçbir şey yok. Ee, sorular da yanlış. Mesela şu soru. Ben Bursa yapmıştım. Aslında D çıktı ama aslında X de aynı. Yalnız iki, iki ve iki. Ee, ilk soru neyse bakalım. beş netim var. altı doğru bir yanlış. beş yetmiş beş. altı doğru bir yanlış. beş yetmiş beş. Bunu kontrol bile etmemişim. Bu beş doğru iki yanlış dört buçuk. Bunu da kontrol etmemişim. Bu, he, bu da altı doğru bir yanlış. Ye-, full diyemedim hiç ama altı doğru bir yanlış da beni tatmin etti birazcık. Yani etti. Umarım normal denemelerde yedide yedi yaparım. T Y T kimya benim için bitmiştir. Kafam, beynim yanıyor şu an. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.